Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime model hazırlayacağım inşallah. Şöyle hanımlar, zemin rengimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, bu şekilde alt zürafamı hazırladım. Şöyle bir miktar hanımlar, hemen böyle zemin rengimi aldım iğneme. Şöyle ilk zürafamla sabitleyeceğim. Hemen buraya bir tane zürafa hazırlayacağım. Tekrar üste aldım. Bir tane pırpırla başlıyoruz. Tekrardan şöyle içinden geçip üste sabitleyeceğim. Buraya küçücük bir tane pırpır hazırlayacağım. Bu modelimin ara yolu hanımlar. Tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle sinek kanadı hanımlar, sadece şurasında bir tane pırpır var. Bu şekilde ara yolum. Tekrar dibindekine iniş yapıyorum. Şöyle iki tane boş zürafa yeterli hanımlar. Hemen şöyle üçüncüsünü de hazırlayacağım. Şöyle hazırladıktan sonra içinden geçeceğim hanımlar. Şöyle sabitledikten sonra bir tane pırpır hazırlayacağım. Tekrar içinden aldım. Yine burada küçük bir pırpırımı hazırlıyorum. Şöyle sinek kanadı gibi hanımlar, ipimi şöyle bol bırakıp yuvamın içine sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan üç tane boş zürafa hazırlıyoruz. Şöyle üçüncüsüne geriye döndük. Burada bir tane pırpırımı hazırlıyorum. Pırpırdan üste alıyorum. Şöyle küçük pırpırımı da hazırlayayım. Tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum.
Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle altısını da tamamladım. Altı tane hazırladım hanımlar. Hemen burada boş zürafalar hazırlayacağım. Şöyle dört hanımlar. Şöyle yedi tane boş zürafa hazırladım. Hemen şöyle bir zürafa boş atlayarak hemen yandakine geçiş yapıyorum. Şöyle yuva hazırladım hanımlar. Hemen şöyle tekrardan içinden geçtim. Şöyle kenara sabitliyorum. Burada küçücük bir pırpırla başlayalım. Şöyle tekrardan üste aldım. Şöyle bir tane daha hanımlar için hazırlayalım. Bu şekilde. Şöyle tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha hazırlayalım. Şöyle hemen içinden geçtim. Sabitledim. Tekrardan bir tane daha hazırlıyorum. Tekrar üste aldım. Bu şekil hanımlar dokuz tane hazırlayacağım. Evet hanımlar, bu şekilde dokuz sıra çıktım. Hemen şöyle tekrardan aynı yere batıyorum. Buraya şöyle üç tane minik pırpır hazırlayacağım. Şöyle çok büyük olmayacak şekilde. Şöyle hanımlar, ipim yetseydi hiç koparmadan bu şekilde yuvamın içine iniş yaparak devam edecektim. İp yetmeyeceği için buradan keseceğim. Evet hanımlar, şöyle ipimi aldım. Tekrardan şöyle tutup yuvamın içine sabitliyorum.
Bu şekilde. Evet hanımlar, bu şekilde. Bunların boylarına dikkat edilmesi gerekiyor hanımlar. Ee, yoksa çiçeğimiz e, biri büyük biri küçük geliyor. Ben şurada hanımlar iki taneyi büyük hazırlamışım. Bu ikisini de aynı şekilde hazırlayacağım. Normalde hepsi aynı boyutta gelmesi lazım ama işte ben de <laughs> tutturamamışım. Bu şekilde hemen şöyle iki tane üste aldım şöyle. Tekrardan şöyle bir tane daha
Açarıyor, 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 açarıyor.
şöyle yine aynı şekilde hazırlıyorum. Bu sırayı da bu şekilde hanımlar dokuz sıra çıkıp tepesine üç tane pırpır hazırlayacağım. Evet hanımlar, bunu da şöyle dokuz sıra çıktım. Hemen tepesine üç tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle elimizle de şekillendirelim. Bu şekilde hemen şurada da ipimi keseyim. Evet hanımlar, şöyle tekrardan ipimi aldım. Yuvamın içine sabitliyorum. Hemen şöyle bir tane küçük pırpırla başlıyoruz. Şöyle içinden üste sabitleyeceğim. Tekrardan içinden geçip bir tane daha hazırlıyoruz. Hemen şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şu fazla ipten kurtulayım. Şöyle hanımlar, elimizle de şöyle şekillendirelim. Bu şekilde. Şöyle tekrardan ara yolum için yedi tane boş zürafa hazırlayacağım.
Şöyle hanımlar üç, altı, yedi, hemen şöyle yedincisine geri döndüm. Burada tekrardan ara yolumu hazırlayacağım. Şöyle bir tane pırpırla başlıyoruz. Şunu sonradan düzel, düzelebilir hanımlar. Şöyle tekrardan üst aldım. Burada bir tane pırpır hazırlıyorum. Tekrardan ipimi şöyle bol tutup yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle tekrardan üç tane zürafa boşluğu. Üçüncüsüne geri döndüm. Burada hemen bir tane pırpırımı hazırlıyorum. Tekrar üste aldım. Hemen bir tane pırpır. Tekrardan ipimi bol tutup yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar, ben şöyle ara yolumu tamamlayayım. Evet hanımlar, bu şekilde ara yolumu hazırladım. Hemen şöyle ilk rengimi aldım. İlk olarak şu kanadı hazırlayalım. Şöyle ipimi tuttum. Şu dokuzuncu hanımlar pırpır yaptım yuvanın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle bütün gözlemeleri teker teker batarak beş tane zürafa hazırlayacağım.
Şöyle dört hanımlar. Beşincisini de hazırlayayım. Şöyle beşincisini de hazırladım. Şu ipimi şöyle tuttum. Şöyle ilk zürafamdan sabitleyeceğim. Hemen şu fazla ipten kurtulayım. Evet hanımlar, buraya bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle. Hemen şöyle bütün zürafalarımdan teker teker geçerek zürafalar hazırlayacağım. Tekrardan baştakine geri döndüm. Şöyle bir tane pırpırımı hazırlıyorum. Bu şekilde hanımlar iki sıra ilerleyeyim. Evet hanımlar, şöyle bir iki sıra ilerledim. Şöyle son sıradayım. Şöyle sonuncu gözlememi de hazırladım. İçinden aldım. Şöyle üste sabitledim. Buraya bir tane pırpır yapıp bitireceğim. Bu şekilde. Şimdi ipimi şuradan keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde hemen diğer kanadı da tersten hazırlayacağım. Şöyle tülbentimi ters çevirdim. Tekrar aynı rengim hanımlar. Şurasını bir keseyim.
Tekrardan ipimi şöyle tuttum. Şöyle hanımlar, pırpır hazırladığımız yuvanın içine şöyle sabitleyeceğim tekrardan. Şöyle hanımlar, bütün gözlemelere şöyle teker teker batarak beş tane e, zürafa hazırlayacağım. Şöyle hanımlar, beş tane zürafamı hazırladım. Hemen şöyle ilkine geri dönüyorum. Şu ipim gelebilirse şöyle. Şöyle buraya sabitledim. Hemen şöyle bir tane pırpır hazırlıyorum. Tekrardan aynı yere batıyorum. Bu şekilde. Hemen şu fazlalıktan kurtulayım. Evet, burayı da diğer kanadımızı hazırladığımız gibi sayımız bir olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle tekrardan geriye dönüyorum. Burada pırpırımı hazırlıyorum. Sonrasında tekrardan zürafalar hazırlayacağım hanımlar. Ben şu kanadımı da hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle diğer kanadımı da hazırladım. Hemen bu kanadım hanımlar, şöyle şu kanadımı hazırlamadan önce şunu da göstereyim. Şu tepeye hanımlar üç tane pırpıra sarı ipimle şöyle sabitledim ilk pırpırımı. Buraya küçücük bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hemen diğerine geçiş yapıyorum. Şu aradaki ipleri koparmayacağım hanımlar. Şöyle bırakacağım. Dileyen kesebilir de.
Tekrardan bir tane pırpır. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, ipimi şuradan kestim. Hemen şu alttaki pırpıra şöyle sabitliyorum. Bunu da göstereyim. Buraya da küçücük bir tane pırpır hazırlıyoruz. Bu şekilde küçücük bir tane pırpırımı hazırladım. Hiç ipimi koparmadan şöyle ara yoluna geçiş yapacağım. Şu boş kanattan geçeceğim hanımlar. Burada da bir tane pırpırımı hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrardan bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Böyle yapmamın sebebi hanımlar şu gelen ipin altta kalması. Bu şekilde şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Böylelikle ara yolumu da tamamlamış oldum. Şöyle hanımlar. Sonrasında şu iplerimi keseceğim. Diğer e, şu arada boşluk kalanları da öbür rengimle hazırlayacağım hanımlar. Hemen şunları da keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde e, iplerimi kestim. Hemen şöyle hanımlar diğer kanadımı da aynı rengimle hazırlayacağım. E, şuralara da hanımlar öbür rengimle aynı işlemle birer pırpır hazırlayacağım. Şunları da hızlıca hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle de tutayım. Şöyle modelin arka kısmı. Arka kısmı bu şekilde.
Şöyle hanımlar. Bir ana model daha hazırlasaydım hanımlar, onu da gri rengimle hazırlayacaktım. Oldukça vakit alan bir model. O yüzden bir ana model tek hazırlayabildim. Bu şekilde. Hemen şöyle tülbentimle de göstereyim. Bu şekilde hanımlar tülbentim. Şöyle uyumu göstereyim. Şöyle hanımlar. Bu şekilde. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.